Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zaten artık bence alıştık. Evet, inanılmaz motiveyiz değil mi? İnanılmaz şahane hissediyoruz. Hepimiz süperiz. İnanıyoruz, kilo vermeye başladık, kilo veriyoruz ve süper gidiyor. Artık yavaş yavaş bir haftanın sonuna geliyoruz. Şahane geri dönüşler alıyorum. Şahane motive olduğunuzu hissediyorum. Ben de aynı şekilde inanıyorum, başaracağımıza inanıyorum. Ben de iki buçuk kilo verdim efendim. Gerçekten inanılmaz mutlu hissediyorum. İnanılmaz hafiflemiş hissediyorum. Zaten çok fark ediyorsunuz. İnanılmaz işte Ece zayıflamışsın, öyle olmuş, böyle olmuş. Kendi danışanlarım süper geri dönüşler alıyorum. Sizden aynı şekilde inanılmaz geri dönüşler alıyorum. Süper, her şey süper. Çok mutluyum. Artık zaten bence biraz işin çözdük ama benimle karşılaştığınız ilk videom buysa efendim, biz Ramazan'da kendi danışanımın da uyguladığı, kendi danışanıma da uygulattığım ve harika sonuçlar aldığım, size de böyle sizinle birlikte bir kampa girdiğimiz, birlikte zayıfladığımız, birlikte diyet yaptığımız bir sürece başladık. yedinci ve sekizinci gününü paylaşıyorum. altı günü geride bıraktık. Eğer sizin izlediğiniz bu video ise bu video ile birlikte uygulamaya başlayıp geri kalan izlemediğiniz üç videoyu da bu Ramazan dönemi bittikten sonra da uygulayabilirsiniz. Gerçekten bu diyetler, bunu da dipnot olarak geçeyim, oruç tutmaya da olabilirsiniz. Oruç tutmayan tüm arkadaşlarım için veya bu videolar Ramazan'dan sonra karşınıza çıktıysa o arkadaşlarım için de bunları ikişer günlük arındırma diyetleri olarak düşünüp uygulayabilirsiniz. Hepsi gerçekten teker teker hesaplanmış ve ince ince ayarlanmış diyetler. Evet, yedinci ve sekizinci gündeyiz. Artık bazı şeyleri oturttuk diye düşünüyorum. Mucize suyumuz. Suyumuzun içerisindeki ne var? iki üç video öncesinde zaten bunları üst üste paylaştım. O videoyu izleyerek suyumuza ulaşabilirsiniz. Suyumuzun içerisine ekstra olarak bugün sizden çilek de eklemenizi istiyorum. Sahur. Hepimizin en sevdiği öğünlerden biri. Sahurda tost yiyeceğiz. Tostu tost ekmekleri boyutunda, gördüğünüz kare boyutunda. İki dilim ekmeğin arasına beyaz peynirle ve domatesle yapmanızı rica ediyorum. Kaşar peynir kullanmıyoruz. Beyaz peynir veya süzme peynir. Evinizde ne varsa o peynirle yapıyorsunuz. İçerisine domates de koyuyorsunuz. Varsa biber de ekliyorsunuz. Şahane bir tost hazırlıyorsunuz. Tadı enfes oluyor. Ee, ekmeğin üzerine herhangi bir yağ ilavesi veya başka bir şey söylediğim haricinde başka bir şey ilave etmiyoruz. Ve tostumuz hazır. Eğer tostumuzu canınız çok pide istiyorsa ve pideyle yapmayı düşünüyorsanız, evinizde pide varsa pideyle de yapabilirsiniz. Pidenin boyutu da elimde gördüğünüz şu boyutta. Ortadan pideyi ikiye kesiyorsunuz ve içerisini doldurup pideyi kapatıyorsunuz. Tostunuzun boyutu şu boyutlarda olma şartıyla pideyle de uygulayabilirsiniz. Tostumuzun yanında bol yeşillik, domates, salatalık da tüketiyoruz ve gerçekten güzel mi güzel bir sahur geçiriyoruz. Sahurda yemeğinizi yedikten kırk beş dakika sonra minimum uyuyorsunuz. kırk beş dakika boyunca uyumak yok. Ne yap- ne yapacağız bu kırk beş dakika boyunca? Yatakta ya dik pozisyonda ya da herhangi bir koltuğa oturarak kırk beş dakikanın geçmesini bekliyoruz. Evet, sahurumuzu yaptık, duamızı ettik, kırk beş dakikamızı bekledik ve artık yatabiliriz. Şimdi gelelim sahurdan iftara.
Evet, yaklaşık on yedi on sekiz saat aç kaldık. Ezan okundu ve artık orucumuzu açabiliriz. İftar vakti. Evet, ne yapıyoruz? Ramazan diyetimizin altın kuralı. Ilık, limonlu suyla birlikte orucumuzu açıyoruz. Limonlu sudan kastım arkadaşlar, bu sürekli mesaj olarak alıyorum. Bir tane limonu sıkmaktan bahsetmiyorum. Suyun sadece asitlik dengesiyle oynamaktan bahsediyorum. iki üç damla damlattığınız limon. Suyunuzun soğuk olmaması şartı, oda sıcaklığında bir su olabilir. Oda sıcaklığındaki bir suyun içerisinde iki üç damla limon damlatıp orucumuzu bununla açmamız bu diyette önemli bir nokta. Geldik ilk yiyeceğimiz şey çorbamız. Çorbamız lütfen ama lütfen yedinci ve sekizinci günlerde dikkat edelim. Çorbamız sebze çorbası olsun. Mercimek, ezogelin gibi çorbaları tercih etmeyelim. yedinci ve sekizinci günde sebze çorbası tercih edelim. Sebze çorbası dilediğiniz sebze çorbası olabilir. Kremasız olma şartıyla. Google'a sebze çorbası yazıp ya da annenize sorup istediğiniz sebze çorbasını kremasız ve aşırı yağlı olmama şartıyla istediğiniz sebze çorbasını uygulayabilirsiniz. Çorbamızı da içtik. Midemiz yavaş yavaş doymaya başladı. Kendimizi inanılmaz iyi hissediyoruz. Gücümüzü topladık. Kendimize bir geldik. Ne yiyoruz? En sevdiğimiz yemeklerden biri bol proteinli salatamız. İstediğiniz yeşilliği bir kaseye doyacağınız, gözünüzün de karnınızı da doyuracağı miktarda dolduruyorsunuz ve üzerine yüz gram. yüz gram nedir? üç köfte boyutunda, yani şu boyutta üç tane, üç parça et olur, tavuk olur, balık olur, ton balığı olur veya hiçbiri yoksa peynir olur veya köfte olur. Evinizde ne varsa onunla birlikte yüz gram olma şartıyla birlikte yapıyorsunuz. Salatamıza bir de sos hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı limon suyu ve salatamız hazır. Afiyet olsun. İnanılmaz doyurucu, inanılmaz zengin ve sizi tüm gün sahura kadar, hatta sahurda bile tok tutacak şahane bir salata. İki gün üst üste kendinize bir gün ton balıklı, bir gün köfteli, bir gün etli veya bir gün peynirli olmak şartıyla istediğiniz tarzda sosunu da abartmadan ve bu miktarlara sadık kalarak hazırlayabilirsiniz. Bugünün hediyesi. Geldik ara öğünümüze. Ara öğünümüzde ne var? yedinci ve sekizinci günde irmik tatlısı. Hepimizin çok sevdiğini biliyorum. Sütlü, hafif mi hafif, ağızda dağılan. Bugün ve yarın, yani yedinci ve sekizinci günde yiyebiliriz. Hemen irmik tatlısını gelin birlikte yapalım. Siz de görün ne kullanmamız gerektiğini. Sonra onu afiyetle iftardan sonra yiyelim.
Evet, tatlımızı yaptık. Şahane değil mi? Şahane gözüküyor. Çok lezzetli gözüküyor. Bunu iftardan yaklaşık olarak bir saat sonra ya ister normal çayınızla ya da isterseniz bir bardak yeşil çayınızla birlikte içiyorsunuz. Yeşil çay tercih edersiniz. Beni bir, bir tık daha mutlu edersiniz. Ama normal çayı özledim, çay içmek istiyorum derseniz de normal çayla içebilirsiniz. Çayınıza şeker koymama şartıyla. Evet, tatlımızı da yedik. Üzerinden bir yarım saat geçti ve artık spor vakti. Benim hayat felsefem olarak canım Leslie. Leslie yapıyoruz. kırk beş dakikalık evde sizin beş kilometre yürümenizi sağlayacak o videoyu yapıyoruz. Aşağıda linkini bulabilirsiniz ama diğer videolarda da zaten çok bahsettim. Sporumuzu yaptıktan sonra en önemli nokta suyumuzu bol bol içmemiz. İftarla sahur arasında iki buçuk üç litre minimum suyumuzu tüketiyoruz. Evet, geldik sekiz, yedinci ve sekizinci günde yirmi dört saatlik dilimde son yiyeceğimiz ara öğünümüze. Ara öğünümüz yedinci ve sekizinci günde gece yoğurdumuz mucize. Bağırsak sisteminizi aktive ederek sizin tuvalete çıkmanızı sağlar. Kabızlık probleminizi önler. Gece yoğurdumuz aynı efendim. üç yemek kaşığı yoğurt, biraz pul biber, biraz nane, birkaç damla limon ve gece yoğurdumuz hazır. Gece yoğurdumuzu da gece on iki ile bir arasında sahurdan yani iki üç saat önce yiyip ondan sonra isterseniz uyuyabilirsiniz sahura kadar, isterseniz uy-, uyuyamay-, uyumaya da bilirsiniz. O tamamen size kalmış. Daha sonra da tekrar aynı sirküleye girip ertesi günü tamamlıyoruz. Evet, diyetimiz bu kadardı. Bence şahane. Gerçekten güzel bir diyet. Bence benim de sevdiğim yemekler ve sevdiğim öğünler var. Salata çok severim. Böyle proteinli salatayı çok severim. İşte sebze çorbasını çok severim. Tostu çok severim. Gerçekten güzel bir iki gün geçirmenizi diliyorum. Gerçekten şahane. Sizi çok seviyorum. Bu kadardı. Teşekkür ederim verdiğiniz tüm destek mesajları için, olduğunuz motive için ve bana inandığınız ve benimle birlikte başaran herkese inandığınız için. Unutmayın, başarandan tek farkınız henüz başlamamış olmanız. Hepinizi çok seviyor ve öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.